Merhaba sevgili öğrencilerim, ben İnkılap Tarihi öğretmeniniz Esra Arısoy. Bugün milli mücadele dönemindeki, savaş dönemindeki en kanlı cepheden bahsedeceğiz. Ve büyük olasılıkla bu cephede bir sürü savaş ve anlaşmalar olduğu için soru çıkma ihtimali çok yüksek. O yüzden tekrar tekrar videoyu dinlemenizi tavsiye ediyorum. Ardından da bol bol soru çözmenizi tavsiye ediyorum. Ağırlıklı olarak soru çıkabilir arkadaşlar. Bu benim size tavsiyem. Şimdi işleyeceğimiz konu Batı cephesi arkadaşlar. Şimdi Batı cephesine gelmeden önce ben size daha önce işlediğimiz iki cepheden bahsedeceğim önce. Doğu cephesini işledik. Doğu cephesi ülkemizin Doğu Anadolu köşesinde. Kimlerle mücadele ettik? Ermenilerle mücadele ettik. Burada kim vardı? Kazım Karabekir vardı. 15. Kolordu Komutanı vardı ve düzenli bir orduydu. Güney cephesinde kimlerle mücadele ettik? Adana, Urfa, Antep, Maraş civarında Fransızlar artı Ermenilerle mücadele ettik. Peki burada düzenli bir ordu var mıydı? Hayır. Burada Kuvayi Milliye Birlikleri vardı. Yani halk direnişi, halkın gücünden doğan milis güçleri vardı burada. Halkın birlikte ortaya çıkarttıkları bir askeri güç vardı. Ve şimdi geliyoruz Batı cephesine. Ülkemizin tam da batısında önemli bir yer var arkadaşlar. İzmir. İzmir'in işgalini hatırlayalım. 15 Mayıs 1919'da İzmir Yunanlar tarafından işgal edilmişti. Bu işgalden sonra zaten burada Kuvayi Milliye Birlikleri çıkmıştı. Yani işgale karşı tepki olmak için cemiyetler de kurulmuştu. Bu işgalden sonra Batı cephesinin burada kurulmasına karar veriliyor zaten. Batı cephesi en kanlı cephe diyoruz. Neden en kanlı cephe diyoruz arkadaşlar? Çünkü İtilaf devletleri bize Sevr Antlaşması'nı zorla dayatmak için Yunanları maşa olarak kullanıyor ve Yunanlar bu cephede, Batı cephesinde sürekli bize yenilen pehlivan güreşe doymaz misali savaş çıkartıyor. Sürekli bizi ortalığı karıştırarak savaşı başlatıyor. Tabii birçok savaşta da yenilgiye uğruyor. Sevr Antlaşması'nı bize zorla kabul ettirmek istiyor. Yani amacı kendisini İtilaf devletlere beğendirmek. Ama asıl Yunanların asıl bir amacı var. Megola İdea denilen büyük bir amaçları var biliyorsunuz. İzmir ve çevresini alacaklar ve daha sonra bütün o Ege kısmını ele geçirip eski Bizans'ı yeniden canlandırmak istiyorlar. Eski Bizans İmparatorluğu'nu yeniden kurmak istiyorlar. Bütün hedefleri bu. Ben şimdi size Batı cephesindeki kronolojiden bahsedeceğim. Ve arkadaşlar bu cephedeki kronoloji çok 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 önemli. Neden çok önemli? Çünkü kronoloji sorusu gelebiliyor. Hangi savaştan sonra hangi savaş yapılmıştır ve anlaşmalar. Ben sizden tarih ezberlemenizi istemiyorum kesinlikle. Ne yapmanızı istiyorum? Bu hikayeyi kafanıza yerleştirmenizi istiyorum. Bir hikaye olarak düşünün. Birinci İnönü Savaşı ilk savaş. Ardından ikinci İnönü Savaşı, ardından Eskişehir ve Kütahya Savaşları, ardından Sakarya Meydan Muharebesi ve en son savaşımız da Büyük Taarruz Savaşı'dır. Başkomutanlık Meydan Muharebesi ve Büyük Taarruz Savaşı'dır. Tekrar şöyle kronolojiyi sıralayalım. Birinci İnönü Savaşı, ardından ikinci İnönü Savaşı, Ardından Eskişehir Kütahya Savaşı ve hemen ardından Sakarya Meydan Muharebesi gerçekleşiyor. Büyük bir muharebe. Hepsini tek tek işleyeceğiz bugün. En son büyük taarruzla beraber Batı cephesindeki savaş dönemi son buluyor. Artık savaşlar bitiyor. Yunanları denize döküyoruz ve ondan sonra arkadaşlar anlaşmalar dönemi meydana geliyor. Şimdi bizim Batı cephesinde Kuvayi Milliye Birlikleri var mıydı? Evet, önce vardı. Hatırlayalım, temsili heyeti Batı cephesine bir komutan atamıştı. Ali Fuat Paşa'yı, Ali Fuat Cebesoy'u Batı Cephesi komutanlığına atamıştı. Ve biz bunda şöyle bir <clears throat> noktaya değinmiştik. Demiştik ki eğer temsili heyeti Ali Fuat Paşa'yı bir komutan olarak Batı cephesine atıyorsa nasıl davrandığının göstergesi demiştik. Evet arkadaşlar, bu bir soruydu. Nasıl davrandığının göstergesidir? Tabii ki bir hükümet gibi, çünkü atama görevini yerine getiriyor. Bir hükümet gibi bir şahsı ne yapıyor? Bir bölgeye komutan olarak atama gerçekleştiriyor. İşte cevabı buydu. Temsil heyetin yürütme yetkisini kullandığını ve bir hükümet gibi davrandığını apaçık gösterir. Peki Batı cephesinde sonuna kadar hep Kuvayi Milliye Birlikleriyle mi mücadele ettik? Hayır. Batı cephesinde yaşanan bir Gediz Muharebesi vardı. Ve biz bu Gediz Muharebesi'nde Kuvayi Milliye Birlikleriyle yapılan mücadelede yenik düştük. Artık Gediz Muharebesi'nden sonra farkına vardık ki Kuvayi Milliye Birlikleri düşmanı oyalamaktan öteye gidemiyor ve bir düzenli orduya ihtiyacımız var. Böyle düşündük ve bu amaçla Kuvayi Milliye'den yavaş yavaş düzenli orduya geçme sebeplerimiz ortaya çıktı. Şimdi Kuvayi Milliye'nin kaldırılma sebeplerini şöyle ben not aldım arkadaşlar. Ekranda şöyle birkaç saniye tutuyorum. Ekran fotosunu almanız için. Hemen tek tek maddelerini yorumlayacağım. Acaba Kuvayi Milliye neden kaldırıldı? Neden düzenli orduya geçildi? İlk maddesine bakıyorum. İşgalleri kesin olarak durduramamaları. Evet, düşmanı oyalamaktan öteye gidememiş artık bu son zamanlarda. Kesin olarak durduramadığı için artık kaldırılmasının gerektiğini düşünüyoruz. İkinci madde askeri disiplinden uzak olmaları. Evet, şimdi düzenli ordu olursa bir askeri disiplin olacak. Çünkü bir kol ordu olacak, bir komutan olacak başlarında. Disiplinde orduda önemli. 3. Belli bir düzen ve otoriteye bağlı olmamaları. Evet, yani belli bir otoriteye bağlı olmadıkları için her bölgede ayrı ayrı Kuvayi Milliye Birlikleri olduğu için herkes kendi kafasına göre hareket etmeye başlamış son zamanlarda. Evet, ihtiyaçların karşılanmasında zaman zaman halka baskı yapmaları. Evet, bir süre sonra Kuvayi Milliye Birlikleri Kendinden geçiyor ve ihtiyaçlarını karşılamak için halk sanki buna mecburmuş gibi bütün ihtiyaçlarını zorla onlardan sağlamaya çalışıyor. Son maddemiz, suçlu gördüklerini yargılamadan, yargıya tabi tutmadan direkt cezalarını kendilerinin kesmeleri. Demek ki kendilerini böyle büyük bir otorite olarak görmeye başlamışlar. Asıl amaçlarından tamamen uzaklaşmışlar. Üstüne bir de Gediz Muharebesi'nde ağır bir yenilgiye uğrayınca düzenli ordunun kurulmasına karar veriliyor ve Batı Cephesi komutanı olarak kimi atıyoruz buraya arkadaşlar? TBMM kimi atıyor? İsmet İnönü'yü buraya Batı Cephesi komutanı olarak atıyor. İsmet Paşa'yı atıyor. Güney kısmına da Refet Bele'yi atıyor arkadaşlar, görevlendiriyor. Şimdi Batı Cephesi'nin kronolojisini tekrar şöyle ekrana getiriyorum. Bakın. İlk savaşımız hangisiymiş arkadaşlar? Birinci İnönü Savaşı. İkinci savaş İkinci İnönü Savaşı. Evet, Eskişehir Kütahya Savaşı. 1 ve 2. İnönü Savaşlarını yeniyoruz. Eskişehir Kütahya Savaşı'nda yeniliyoruz ki ilk ve tek yenilgimiz budur. Bir daha yenilmiyoruz. Sakarya Meydan Muharebesi çok önemli bir savaş. 22 gün 22 gece süren bir savaş. Son Yunanları denize döktüğümüz savaş da Büyük Taarruz Savaşı'dır arkadaşlar. Evet, şimdi 1. İnönü Savaşı, 2. İnönü Savaşı. Acaba bu savaşlara İnönü denmesinin sebebi İsmet İnönü'den mi geliyor diye düşünüyorsunuz. Aslında İsmet Paşa kendisi, soyadıyla alakalı bir durum yok. Savaşların olduğu yerler İnönü mevkisinde gerçekleştiği için savaşların isimleri 1. İnönü, 2. İnönü adıyla adlandırılıyor. Daha sonra İsmet Paşa'ya da İnönü soy ismi veriliyor. Evet arkadaşlar, Batı cephesindeki ilk savaştan başlıyoruz. Savaşımızın adı 1. İnönü Savaşı. Evet, İnönü Savaşı'nın sebebi ne? Tabii ki Yunanlar. Yunanların bize saldırması. Ama acaba Yunanlar neden saldırdı? Neyi bahane etti veya neyi kullanarak saldırdı? Bu ilk savaşta Yunanlar bize Çerkez Ethem'in bize saldırmasından kaynaklanan durumdan yararlanmak istedi. Çerkez Ethem kimdir arkadaşlar? Çerkez Ethem biliyorsunuz Kuvayi Milliyecidir. Düzenli ordunun kurulmasına karşı isyan eden biridir. Bu bize karşı saldırı edince bu sefer de Yunanlar bu durumdan faydalanarak ne yapmıştır? Bize saldırıya geçmiştir. Fakat biz 1. İnönü Savaşı'nda Yunanları ağır bir yenilgiye uğrattık ve İtilaf Devletleri'nin planları da suya düşmüş oldu. Şaşırdılar çünkü çok güvendikleri Yunanlar başarılı olamadılar. Şimdi savaşın nedenlerinden bahsedeceğim. Acaba Yunanlar ne istiyor? Şimdi 1. İnönü Savaşı'ndaki nedenler, Yunanların bize saldırma nedenleri. Bir kere yeni kurulmuş olan düzenli orduyu yok etmek, TBMM'yi dağıtmak, Ankara'yı almak, TBMM'yi tamamen ortadan kaldırmak ve en önemlisi nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Sevr Anlaşması'nı bize zorla TBMM'ye kabul ettirmek. Hatırlayın, TBMM Sevr Anlaşması'nı onaylamamıştı. Padişahın kurduğu bir saltanat şurası imzalanmıştı ve o yüzden de Sevr Anlaşması geçersiz kabul edilen bir anlaşma olmuştu. Fakat Sevr Anlaşması eğer kabul edilirse arkadaşlar ne olacak? İtilaf devletleri Osmanlı Devleti'nin topraklarını çok güzel bir pasta olarak dilim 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 paylaşacaklar. İşte bunu istedikleri için de Yunanları bu bölgede ne yapıyorlar? Maşa olarak kullanıp sürekli bize saldırıya geçiyorlar. Peki sonucunda ne oldu arkadaşlar? Sonuçları çok önemli ve ben şurada milat diye kodladım. Birinci İnönü Savaşı'nın sonuçlarıyla ilgili çok soru gelebilir. Bakın ilk savaşımız ama yoğun bir sonucu var. Sonucunda anlaşmalar var, konferanslar var. Şimdi tek tek söyleyeceğim isimlerini. 1. M harfiyle başlayan Moskova Anlaşması. Çok önemli bu. 2. İstiklal Marşı'nın kabulü. 3. Londra Konferansı. İşte bunların arasında en çok önem arz eden Londra Konferansı ve büyük olasılıkla tahmin ediyorum Londra Konferansı'ndan soru gelebilir arkadaşlar. Sonra Afganistan'la dostluk anlaşması ve en son Teşkilat-ı Esasiye TBMM'nin ilk anayasasıdır arkadaşlar. Milat diye kodlayacağız. Evet, 1. İnönü Savaşı'nın sonuçlarını milat diye kodlayıp tek tek işleyeceğiz zaten şimdi birazdan. Şimdi önce çok önemli dediğim, mutlaka soru gelir dediğim konudan başlamak istiyorum. Londra Konferansı. Bakın. Evet, İtilaf Devletleri konferans düzenlediler 1. İnönü Savaşı'ndan sonra. Konferansa da doğrudan İstanbul hükümetini çağırdılar. Bakın burada ben yazdım zaten. Siz de not alın diye veya ekran görüntüsü alın diye kağıda tutuyorum. Doğrudan İstanbul hükümetini çağırdılar. Ama dolaylı olarak da eğer gelmek isterse TBMM hükümetinden de bir temsilci gelsin dediler. Sizce bu duruma Mustafa Kemal ne demiş olabilir? Mustafa Kemal dedi ki Türkiye'nin tek temsilcisi TBMM'dir ve doğrudan bizzat çağrılmadıkça asla bu konferansa gitmeyiz dedi. Haklı olarak. Fakat hakkımızda asılsız haberler vardı. Savaş yanlısı olduğumuza dair bir takım haberler vardı. Şimdi konferansa katılanlar kimler? TBMM hükümeti. Daha sonra Mustafa Kemal'e İtalya aracılığıyla davet geldi. Ve Mustafa Kemal de bu daveti kabul etti. Konferansa gitti. TBMM hükümeti adına Bekir Sami Bey var. İstanbul hükümeti adına Tevfik Paşa var. Diğerleri İngiltere, Fransa, İtalya ve Yunanistan. Peki TBMM niye katıldı? Çünkü hakkımızda asılsız yalan haberler dolaşıyordu. Savaş yanlısı olduğumuza dair. Gidip orada ne kadar barışçıl bir hükümet olduğumuzu göstermek istiyorduk.
Şimdi bu konferansın başlama esnasıyla ilgili çok soru gelebilir arkadaşlar. Yine çözdüğüm sorulardan yola çıkarak size bir soru hatırlatmak istiyorum. Sizce İtilaf Devletleri bu konferansa hem İstanbul hükümetini hem de TBMM hükümetinden bir temsilciyi çağırarak ne yapmak istemiştir arkadaşlar? Çok basit. Ne yapmak istemiştir biliyor musunuz? İkililik çıkararak, iki hükümet var burada. İkililik çıkararak kargaşa ortamı yaratıp Sevr'i ne yapmak? TBMM'ye zorla kabul ettirmek. Fakat istenilen sonuca ulaşılamadı. Tabii ki toplantıya katılan Bekir Sami Bey, İstanbul hükümeti Tevfik Paşa vardı. Tevfik Paşa orada Türkiye'nin tek temsilcisi TBMM'dir diye sözü devretti TBMM hükümetine ve İtilaf Devletleri'nin planları suya düşmüş oldu. Bizim oraya gitme sebebimiz de hakkımızda çıkan asılsız haberlere son vermek ve barışçıl bir hükümet olduğumuzu bizzat göstermekti arkadaşlar. Evet, TBMM'nin konferansa katılma amaçları bunlar. İtilaf devletleri ne oldu peki bu olaydan sonra? TBMM'yi resmen tanımış oldu. Ve Londra Konferansı nedir biliyor musunuz arkadaşlar? TBMM hükümetinin ilk defa uluslararası bir konferansta tanınmasına neden olmuştur. İlk defa uluslararası bir konferansta bulunarak bu onun siyasi bir başarısıdır İtilaf devletlerine karşı. Ve bir de diğer amacımız Misak-ı Milli'yi dünya kamuoyuna duyurmaktı. Biliyorsunuz Misak-ı Milli, milli yemin demektir ve milli sınırlarımızdan bahsetmiştik. Milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, bölünemez, parçalanamaz demiştik. Bizim amacımız oraya giderek dünya kamuoyuna nasıl barışçıl bir devlet olduğumuzu, Misak-ı Milli'nin bizim için ne kadar önemli olduğumuzu duyurmaktı ve bunu başardık. Yani sonuç itibariyle Londra Konferansı'nda İtilaf Devletleri'nin planları ne olmuş oldu arkadaşlar? Suya düşmüş oldu. Şimdi geliyoruz arkadaşlar çok önemli bir antlaşmaya. Moskova Antlaşması. Kiminle yaptık biz bunu? Sovyet Rusya ile yaptık. Allah Allah, Sovyet Rusya ile biz şimdi niye anlaşma yaptık? Şimdi siz hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Moskova Antlaşması'ndan çok çok önce Birinci Dünya Savaşı'nda Sovyet Rusya, Rusya savaştan çekilirken yapılan gizli anlaşmaları ne yaptı? Ortaya çıkardı ve öyle çekildi gitti. Yani ortaya bombayı bıraktı gitti arkadaşlar. Sizce bu olaydan sonra ne olmuştur? Tabii ki İtilaf devletleriyle arası bozuldu. Yani Sovyet Rusya ile İngiltere, Fransa, İtalya falan araları bozuk. Çünkü bütün o gizli anlaşmaları ne yapmıştı? Ortaya çıkarmıştı. Peki ne istiyor bir de? Bir de şunu düşünüyor. İtilaf devletleri eğer bu düşmanları olan devletler boğazları ele geçirirlerse, ki boğazlar da onun için çok önemli, bu gibi sebepler yüzünden bize yanaşıyor. Biz de o dönemde tabii ki ihtiyacımız var. Her zaman burada söylediğimiz bir atasözü var. Düşmanımın düşmanı benim dostumdur diyerek Sovyet Rusya ile ne yapıyoruz? Anlaşma imzalıyoruz arkadaşlar. Ne zaman imzalıyoruz? 16 Mart 1921'de anlaşmayı imzalıyoruz. Bakın.
Evet, Moskova Anlaşması, düşmanımın düşmanı dostumdur diyerek Sovyet Rusya ile TBMM hükümeti arasında böyle bir anlaşma gerçekleşiyor. Peki bu anlaşmanın maddeleri nelerdir? Bunlar çok önemli. Bakın şimdi ilk maddesine bakın. İki taraftan birinin tanımadığı anlaşmayı diğer tarafta tanımayacak demektir. Şimdi biz hangi anlaşmayı tanımamıştık? Sevr Anlaşması'nı tanımamıştık. O halde Sovyet Rusya da Sevr Anlaşması'nı tanımayacaktır. Şimdi bu maddeyi soruya çeviriyorum. Arkadaşlar bunu sorabilir. Der ki Moskova Anlaşması'nda şöyle bir madde geçmekteydi. İki taraftan birinin tanımadığı anlaşmayı diğer tarafta tanımayacaktır. Bu neyi gösterir diyecek. Arkadaşlar çok açık. Bu neyi gösterir biliyor musunuz? Sovyet Rusya'nın Sevr'in geçersiz olduğunu kabul ediyorum dediğini gösterir. Hemen hatırlayalım. Sevr'in geçersiz olduğunu kabul eden ilk devlet hangisiydi? Evet, düşünelim. İlk devlet hangisiydi acaba? Hemen söylüyorum arkadaşlar. Doğu cephesinde Gümrü Barış Anlaşması yapmıştık 3 Aralık 1920'de. Ve orada Ermeniler Sevr'in geçersiz olduğunu kabul ediyorum demişti. İşte o ilk devlet olarak tarihe geçti. Burada da ilk defa bir Avrupa devleti Sevr'in geçersiz olduğunu kabul etmiştir. O halde Sevr'in geçersiz olduğunu kabul eden ilk devlet dediğimizde Ermeniler diyeceğiz. İlk Avrupa devleti hangisidir diye sorulduğunda ise Sovyet Rusya diyeceğiz. İkinci maddeye bakıyorum arkadaşlar. Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusya arasında yapılan tüm anlaşmalar geçersiz kabul edilecek. Bakın tekrarlıyorum. Osmanlı Devleti ve Çarlık Rusya arasında yapılan anlaşmalar, daha önce yapılan anlaşmalar hepsi geçersiz kabul edilecektir. Burada gizli bir şekilde ne ifade ediliyor? Osmanlı Devleti yok, Çarlık Rusya yok. Yani TBMM üstünde bir güç yok denilmek isteniyor. Bunu da sorabilir. Bunu da aynı bu şekilde diyecek ki Moskova Anlaşması'nda diyecek Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusya arasındaki anlaşmalar, eski anlaşmalar geçersiz kabul edilecek derken neden bahsediyordu, neyi kastetmiştir diyecek. Çok açık. Eski Osmanlı hükümeti yok ve bir de Çarlık Rusya yok artık. Bu hükümet, iki hükümet de yoktur. Ve yeni hükümet, tek hükümet ne vardır? TBMM hükümeti vardır demek istiyor. Geliyorum şu maddeye arkadaşlar. Sovyet Rusya Misak-ı Milli'yi tanıdı. Olağanüstü güzel bir haber. Yani bu anlaşmada kârda mıyız? Kârdayız arkadaşlar. Sovyet Rusya Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk devlettir. Yani ilk Avrupa devletidir. O yüzden çok önemlidir. Geliyorum şu anlaşmaya. Batum Gürcistan'a verilecek. Bakın burada bir eksi bir durumdayız. Batum Gürcistan'a verilerek ilk defa Misak-ı Milli'den ne yapmışız? Taviz vermişiz. Evet, Batum Gürcistan'a verilmesi bir tavizdir.
Sonra geliyorum, Sovyet Rusya kapitülasyonların kaldırılmasını kabul etti. Bu da güzel. Sovyet Rusya kapitülasyonların kaldırılmasını kabul ediyor. Yani anlaşmaya baktığımız zaman çok kârda mıyız? Hemen şöyle tekrar edeyim. Kapitülasyonların kaldırılmasını kabul ediyor. Misak-ı Milli'yi kabul ediyor. Eski yapılan Çarlık Rusya ile Osmanlı Devleti arasındaki bütün anlaşmalar geçersizdir diyor. Ben bir tek TBMM hükümetini bilirim diyor. En önemlisi de Sevr'in geçersiz olduğunu kabul eden ilk Avrupa devletidir. Demek ki düşmanımın düşmanı dostumdur diyerek yanaştığımız bir anlaşma bize kar olarak dönebilirmiş arkadaşlar. Evet, Moskova Anlaşması aynen Londra Konferansı gibi çok önemlidir. Bununla ilgili mutlaka çalışmalar yapın, tekrarlar yapın, maddelerini tek tek yorumlayın arkadaşlar. Şimdi geliyorum, yine milat diye kodlamıştık ya arkadaşlar. Bir başka olaya geliyorum. O da Afganistan'la dostluk anlaşması. Afganistan bir ne ülkesi arkadaşlar? Evet, bir Müslüman ülke değil mi? Hem doğuda, yani doğudaki bir ülke, hem de Müslüman ülkesi. Afganistan'la biz neden dostluk yapıyoruz? Çünkü milli mücadele yıllarında, bakın milli mücadele yıllarında Afganistan biz işgal edildiğimiz sırada bizim mücadelemiz onun dikkatini çekmiş ve bizimle dostluk anlaşması imzalıyor. Bakın maddelerine bakın. Taraflar karşılıklı olarak birbirlerinin bağımsızlıklarını tanıyacak. Taraflar karşılıklı olarak birbirlerinin bağımsızlıklarını tanıyacaktır. Bu bir. İki, Türkiye'den Afganistan'a subay ve öğretmen gönderilecektir. Bu da çok önemli. 3. Taraflardan biri saldırıya uğrarsa diğer taraf da ona yardım edecektir demiştir. Ve burada bitirmek istiyorum. Afganistan konusunu bitirmek istiyorum. Afganistan TBMM'yi tanıyan ilk Müslüman devletidir. Hem Doğu hem de Müslüman devletidir diyeceğiz arkadaşlar. Evet, Birinci İnönü Savaşı'nın sonuçlarından devam ediyorum. İstiklal Marşı'nın kabulü. Şimdi İstiklal Marşı'nı kim yazmış biliyoruz. Mehmet Akif Ersoy yazmış biliyorsunuz. Bestecisi kimdir? Osman Zeki Üngör bestecisidir. Sizce Mehmet Akif Ersoy bu marşı kime hitaben yazmıştır arkadaşlar? Yine karşılaştığım sorulardan bir tanesi, böyle bir soru gelmiş. Evet, kime hitaben yazmıştır? Türk ordusuna olacak cevap. Mehmet Akif Ersoy bu marşı Türk ordusuna hitaben yazmıştır. Dönemin Milli Eğitim Bakanı, şu ismi çok göreceksiniz. Hamdullah Suphi Tanrıöver. Sorularda, paragraf sorularında karşılaşırsınız. Bir şiir yarışması düzenliyor. Ve bu şiir yarışmasını Mehmet Akif Ersoy kazanıyor. Zeki Üngör, Osman Zeki Üngör de bunu besteliyor. Son konumuza geliyorum. Teşkilat-ı Esasiye. Arkadaşlar, Teşkilat-ı Esasiye yeni Türk Devleti'nin, TBMM hükümetinin ilk anayasasıdır.
Ve TBMM hükümeti bu kararla halifenin siyasi, hukuki bütün yetkilerini elinden almıştır. O yüzden Teşkilat-ı Esasiye önemlidir. Tekrar söylüyorum çünkü bu da soru olarak gelebiliyor. Şimdi bir devlet kuruldu. Artık hükümet var. TBMM hükümeti var. Bir anayasa ihtiyaç var. O da anayasanın adı Teşkilat-ı Esasiye. Teşkilat-ı Esasiye anayasası da kurularak, anayasası açıklanarak neyi yok sayılmıştır? Halifenin siyasi ve hukuki yetkileri yok sayılmıştır. Evet, 1. İnönü Savaşı'mızın sonuçları çok önemli. Milat diye kodladık. Miladı tekrarlıyorum. Moskova Anlaşması, evet, İstiklal Marşı'nın kabulü, Londra Konferansı çok önemli, çok soru gelir maddeleri demiştik. Afganistan'la Dostluk Anlaşması ve Teşkilat-ı Esasiye arkadaşlar. 1. İnönü Savaşı'nı kazandık. Sonucunda Milat diye bir sürü anlaşmalar yaptık. Bunlardan en önemlisi Londra Konferansı, Moskova Anlaşması. Bunun üzerine yoğunlaşalım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bugünkü dersimizde bu kadar. Bundan sonraki dersimizde yine Batı cephesinden devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.